Merhabalar, ben Oğuz, yeni bir Kimetsu no Yaiba videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sadece resimler olacak çünkü Kimetsu no Yaiba'nın arkasındaki stüdyo Sony. Sony de hiç acımadan direkt ihtar gönderiyor. Yani telif melif hiç böyle hani videoyu kaldır falan uyarısı yapmıyor. Çok uğraştım, bir sürü mail attım, iletişime geçmeye çalıştım ama hiçbir şekilde dönüş de yapmadılar. O yüzden hani bu videoda neden resim var diye hani özenilmemiş diye düşünmeyin. Ben yeni sezonu bayağı önceden izledim ama kısa bir bölümünü izleyebildim. Yani ilk bölümünü izledim. Ama bana göre video yapmaya kayda değer bir şey yoktu yapımda. İlk giriş kısmıydı yani 48 dakika falandı. Daha çok devamının çıkmasını bekliyorum video yapabilmek için yeni yapımla ilgili. Hani yeni sezonla ilgili de video yapacağım. Onunla ilgili de beklemede kalın. Başlamadan önce yorum yaparak, beğenerek algoritmaya yardım edebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Kimetsu no Yaiba'da herkesin olduğu gibi Inosuke'nin de bir kargası var. Ama bu karga diğer karakterlerin kargasının aksine kendisini gizli tutmayı tercih ediyor. Bunun tek büyük bir sebebi var: can korkusu. Çünkü Inosuke zavallı kargayı tam 18 kere yemeye çalışmış. Hatta buna ince bir atıf da var animede. Akaza geçmiş hayatından kalan birçok ahlaki değere sahip çıkıyor. Şimdi Akaza iblis olmadan önceki hayatına dair çok fazla şey hatırlamasa da geçmişinde kadınlara asla zarar vermeyen bir karakterdi. İblis olduktan sonra geçmişine dair çok fazla bir hatırası olmasa da kadınlara karşı yine tutumu değişmiyor. Yani kadınları öldürmekten kaçınıyor çoğunlukla. Muzan da Akaza'yı gerçekten çok sevdiği için onun ilkelerine bağlı kalmasına izin veriyor. Aslında bu Akaza'yı diğer iblislerden biraz ayrı kılıyor. Çünkü Muzan yanındaki iblislere ayrıcalık tanıyan birisi değil. Çok bencil bir karakter. Tanjiro'nun travmaları aslında düşündüğünüzden daha fazla. Tanjiro'nun yapımda geçen bir sözü var. Ne zaman mutluluk yok edilse her zaman kan kokusu vardır. Aslında bunu izleyiciler sadece annesinin ve kardeşlerinin ölümüyle ilgili olduğunu düşünüyordu. Ama ilerleyen bölümlerde bunun böyle olmadığını anladık. Tanjiro babasını ölmek üzereyken bulmuştu. Burada babası kan kusuyordu. Büyük annesi hayatını kaybederken yanında Tanjiro vardı. Bir keresinde köydeyken kan kokusu almış ve bir köylünün ölmek üzere olduğunu fark etmişti. Ailesine haber vermişti bu köylünün ve onunla vedalaşmaya gelmişti ailesi de. Yani bir şans vermişti Tanjiro onlara. Tanjiro yapım ilerledikçe sürekli travmatik şeyler yaşayan bir karakter. Son sezonda da bunu görmüştük. Kardeşi için iblis avcısı olan Tanjiro kardeşini feda ederek başka bir iblis öldürmeye gitmişti. Nezuko da burada güneşe bağımlılık kazanmıştı. Rengoku kasıtlı olarak kendi kulak zarını patlattı. Rengoku ilk kez aşırı olduğunda flüt şeytanıyla yüzleşmek zorunda kalmıştı. Bu şeytanın kan sanatı da adından anlaşılacağı üzere müzik çalmaktı. Bu müzikten etkilenmemek için kasıtlı olarak kendi kulak zarlarını patlattı. Bunun işitme duyusuna kalıcı zarar verip veremediği belli değil ama büyük bir ihtimalle onun konuşurken bu kadar çok bağırmasının sebebini açıklıyor.
Rui aslında olması gerekenden daha zayıftı. Rui, Tanjiro ve Nezuko'nun zar zor yenebildiği bir rakipti. Ama buradaki savaşta Rui tam gücünde değildi. Aslında Rui bir haşire yenebilecek kadar güçlüydü. Ama gücünü ailesiyle paylaşırken kendisini bayağı bir zayıflatmıştı. Düşünüldüğü zaman bu güçsüzlük, yani bu gücünü verme olayı kalıcı bir şeydi. Çünkü ailesi öldürüldüğü zaman Rui daha da güçlenmedi. İblisleri yiyen tek insan Genya değildi. Genya kendi gücünü arttırmak ve kan sanatı tekniklerini kullanmak için iblis yiyordu sürekli. Bu onun sağlığı için iyi bir şey değildi. Gayet tehlikeli bir durumdu. Bu yüzden kendisini iyi durumda tutmak için Kelebek Köşkü'nde tekrar tekrar muayene ediliyordu. Aslında bu gerçeği söyleyen karakter Kokushibo. Bu uygulamanın ne kadar yaygın olduğu belli değil ama Genya'ya da özgün bir şey değilmiş. Kimlerin ne kadar yediğini aktarmıyorlar ama Kokushiba'nın açıklamalarına göre tek insan o değildi. Kanao'nun aslında gerçekten güzel hobileri var. Kanao'nun hobileri tuhaf derece sevimliler. En sevdiği şey sabun köpüğünü üflemek. Kelebek Köşkü'ndeki herkese aksesuar ve tatlı gibi hediyeler almayı seviyor. Aslında başkalarına yemek pişirmesine yardım etmeye de seven, yetişmekte olan bir şef. Ne zaman bir kedi görse dayanamıyor, gidiyor onun küçük patileriyle oynamaya başlıyor. Kanao demişken Kanao'dan devam edelim. Aslında Kanao'nun ismini Aoi koydu. Kanao birçok şey böyle kuraya bırakıyordu. İsmini de aynı şekilde seçmeye karar vermişti. Yerde birçok kağıt parçası vardı böyle isimler yazılan. Oradaki seçtiği kağıtlardan isminden aslında Kamasu veya Barracuda ismi çıkacaktı. Aoi bu isimleri hiç beğenmemişti. Yani bu isimlerden bir tanesinin olmasını istemiyordu. Kağıda gizlice Kanao yazdı. Bu kağıdı da değiştirdi Kanao'nun seçtiği kağıtla ve adı Kanao oldu. Sakonji neden maske takıyor? Sakonji neredeyse her zaman Tengu maskesi takarken görüldü. Bunun nedeni animede açıklanmıyor ama aslında bir açıklaması var. Olağanüstü nazik bir yüze sahip olduğu için onu gizlemeye çalışıyor. Bu durumdan dolayı utanıyor çünkü gerçekten güçlü bir savaşçı. Bunu örtbas etmek için de sürekli maske takıyor. Tanjiro'nun annesi göründüğünden daha güçlü. Tıpkı oğlu gibi Kie Tanjiro da son derece sert bir alnı var. O da taş kafalı yani. Yani o kadar taş kafalı ki bir keresinde yaralanmadan bir domuza bile kafa atmışlığı var. Tanjiro'nun birden fazla mektup arkadaşı var. Tanjiro başkalarıyla mektup yoluyla iletişim kurmayı çok seviyor. Sakonji, Senjuro, eğlence bölgesindeki kadınlar, Giyu, Tengen'le aralarında bulunduğu birçok mektup arkadaşı var. Giyu aslında ona cevap yazmıyor, hiç cevap yazmıyor ama görünen o ki diğer mektup arkadaşlarına da yazmıyor. Nezuko taş kağıt makas ustası. Yapımda oynanan taş kağıt makas oyunlarında bir tane karakter asla kaybetmiyor. Oyunda gerçekten uzman. Bilinen becerisine rağmen o ve Tanjiro sık sık anlaşmazlıkları taş kağıt makas kullanarak çözüyorlar. Burada da hep kazanan Nezuko oluyor. Tanjiro her zaman kaybedeceğinin farkında değil ya da bilerek ona kazanmasına izin veriyor.
Gyomei görme yeteneğini nasıl kaybetti? Bildiğiniz üzere Gyomei en güçlü Hashira. Birçok savaşa girmiş ve birçok yara izi var. Herkes Gyomei'nin gözlerini bir savaşta kaybettiğini düşünse de aslında böyle bir şey değil. Aslında böyle olsaydı belki daha havalı olabilirdi ama Gyomei çocukken çok yüksek bir ateşte hastalık geçirdi. Çok yüksek ateşinden dolayı da görme yetisini kaybetti. Aslında Suma Tengen'le evlenmeyecekti. Suma Tengen'in 3 karısından bir tanesi. Aslında Suma'nın kız kardeşinin Tengen'le evlenmesi gerekiyordu. Ama Suma bir şekilde herkesi ikna etti ve Tengen'le evlenme iznini kopardı. Daki'nin orijinal adı onun zalim geçmişini yansıtıyor. Bir iblise dönüşmeden önce Daki'nin adı Ume'ydi. Bu isim böyle sevimli bir isimmiş gibi görünse de aslında oldukça yıkıcı bir isim. Annesinin canını alan hastalıktan dolayı bu ismi aldı o. Bu hastalık da Frengi'ydi. Frengi'nin Japonca karşılığı Baidoku. Bai ve Ume aynı kanjinin alternatif okumaları. Bu Japon alfabesiyle ilgili bir durum. Adı karanlık geçmişinin hatırlatıcısı olarak ona hizmet eden bir isim. Nezuko iblis olduktan sonra saçlarını bağlamamaya başladı. Nezuko'nun geçmiş görüntülerine bakarsak saçları sürekli toplu duruyor. Hiç böyle salık bir şekilde gezmiyor. Nezuko bu görünümü seçti çünkü artık saçıyla ilgilenemiyordu. Yani bu yeteneği kaybetmişti. Tanjiro'nun da Nezuko'nun saçlarını yapabilecek bir yeteneği yok. Yani bunu beceremiyor. Nezuko'nun saç stili onu yapacak kimse olmadığı için değişmiş. Nezuko'ya göre ideal erkek nasıl olmalı? Nezuko iblise dönüşmeden önce kardeşi Takoya ile birlikte bir konuşma yapmıştı. Kardeşi ona ideal erkeğin nasıl bir şey olduğunu sorduğunda Nezuko ideal erkek kale gibidir dedi. Buradaki kaleden kasıt aklınıza gelen o kale değil, bir oyundaki taş. Satranç da değil, bu aslında shogi taşı. Yatay ve dikey olarak sınırsız sayıda hareket edebiliyor. Aslında burada bir foreshadowing var. Bunu öğrenmek için mangayı okumanız gerekiyor. Bu gerçekten Nezuko'nun ileride kiminle evleneceğinin büyük bir habercisi. Zenitsu, Tanjiro, Inosuke ve Tengen'in müzik grupları var. Şimdi isimleri tekrar saymayacağım ama bunlar nasıl müzisyen olacağını hiç merak ettiniz mi bilmiyorum. Bir manga ekstrasında dördü Stylist Scruffy Demokrasi adında bir grup kurdular. Tanjiro'nun müzik kulağı yok ama buna rağmen vokalist, Inosuke davul çalıyor, Tengen mızıka çalıyor, Zenitsu da shamisen çalarak şarkıları yazıyor. Mangaka hangi karakterle bağ kurmuştu? Kimetsu no Yaiba'nın yapımcısı olan Yuma Takahashi Kimetsu no Yaiba'nın yapımcısı olan Yuma Takahashi Kimetsu no Yaiba'nın yapımcısı olan Yuma Takahashi <laughs> Kimetsu no Yaiba'nın yapımcısı olan Yuma Takahashi. Aa!
One eternity later.
Yuma Takahashi. Yuma Takahashi. Kimetsu no Yaiba'nın yapımcısı olan Yuma Takahashi, serinin oyuncu kadrosunda hayat veren önemli isimlerden bir tanesi. Anime News Network ile yaptığı röportaj sırasında en çok hangi karakterle bağ kurduğu sorulduğunda dedi ki, en çok bağ kurduğum karakter Tanjiro'dur çünkü onun zorluklarla cesaret ve azimle yüzleşme şekli bana gerçekten daha çok çalışma konusunda ilham veriyor. Ancak kişisel favorim açısından Shinobu Kocho'yu demem gerekiyor. Onunla animede henüz tanışmadınız ama o da Giyu gibi haşiralardan bir tanesi. O çok güzel ve güçlü bir kadın ve onu benim için bu kadar harika yapan da bu. Bunu bu eski sezonlarda, yani bu yeni sezonlar çıkmadan önce söylemişti. Yushiro'nun Tamayo temalı bir günlüğü var. Yushiro'nun Tamayo'ya takıntılı olduğunu iyi biliyoruz. Bu takıntı onun hakkında bir günlük tutabilecek kadar büyük bir takıntı. İblis Avcısı Birliği'ndeki bazı kişiler Inosuke'yi takdir etmiyorlar, yani orada olmasını istemiyorlar. Kılıç ustaları Inosuke'yi hiç sevmiyorlar çünkü ne zaman bir kılıç alsa hemen kırıyor onları ve tırtıklı kenarlar oluşturuyor. Üniforma yapan terziler de onu sevmiyor çünkü sürekli kıyafetlerini yırtıyor. Ya daha çok kendilerine iş çıkaranlar onu sevmiyorlar. En popüler yan karakter sürekli saçlarını yapıyor. Murata sürekli tekrar tekrar karşımıza çıkan bir yan karakter. Görünüşü oldukça sıradan olsa da aslında saç bakımına meraklı olduğu ortaya çıkmıştı. İlk aşkı ona saçlarını beğendiğini söyledikten sonra kamelya yağı ile saçlarını düzeltmeye başladı sürekli. Tamayo her şeyi temiz tutan bir karakter. Kirli ve düzensiz ortam Tamayo'yu hiçbir şekilde konsantre olamayacak kadar strese sokuyor. Bu büyük bir ihtimalle bu yapımdaki doktor karakterine büründüğü için olan bir şey. Bir şey yapmadan önce gerçekten her şeyin sterilize edildiğinden emin oluyor, daha sonra yapacağı işleri yapıyor. Video buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.